Bıraktın mı sen otobüsü oraya? Tamam. Ben evin önündeyim ha. Eniştenin arabasıyla geleceğim. Bir yarım saat oradayım. Tamam, sen anahtarı petrole bırak. Görüşürüz. Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, aracımızı çalıştırdık. Şöyle geri geri çıkalım evin önünden. Mercedes-Benz C serisi. Eniştenin aracı. Kendisi Almancıdır. Plakadan da gördüğünüz üzere zaten Almanya'dan aldı arabasını.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Güzel bir araç. Ben de aracıyla emanet olarak aldım kendisinden. Otogara geçeceğim.
Sola dönün.
Oradan bir otobüs seferine koyulacağız inşallah. Güzel bir otobüs modu buldum. Güzel de bir araba modu gördüğünüz üzere. Şöyle ortaya güzel bir video çıkacak inşallah. Otobüs de sürpriz olsun şimdi. Gidince göreceğiz zaten. İstanbul'dayız bu arada.
Sağdan devam edin.
Zaten yeri direkt tanımışsınızdır. Evet, araç bayağı gidiyor.
Soldan devam edin.
150'yi falan gördüm. Oho, kayma yaptı araba. Bu arada lastik sesi falan da geldi. Bu da 1.48 güncellemesiyle geldi. Çünkü 1.47'de böyle bir şey yoktu. Evet, otogara geldik çok şükür. Villa Turizm, Villa Seyahat'in, Medine Seyahat'in otobüsleri sağımızdaydı. Evet, Hasın otobüsü, Kamil Koç falan filan. Esenler Otogarı'ndayız. Güncel adıyla 15 Temmuz Otogarı. Evet, aracı buraya bıraktım, park ettim. Otobüsü almaya doğru ilerleyelim. Petrolün arkasında şu an. Şöyle bir gidelim oraya doğru. Evet, aracımız bu dostlar. Uludağ Balıkesir firması. Uludağ görünce ben aklıma Bursa firmasıdır diye geldi ama Balıkesir yazıyordu üstünde. Evet, arkadan, yandan jantlar, çelik jant parlıyor maşallah, süper. Şurada Balıkesir yazıyor, görüyorsunuz U'nun üstünde.
Evet, 34 GM 7536 plakalı aracımıza şöyle bir geçelim.
Yolunuz açık olsun.
Çalıştırdık aracımızı. Şimdi peronlara doğru çıkabiliriz. Yolcularımızı alalım. Yolculuk Balıkesir'e olacak. 15 Temmuz otogarından Balıkesir otogarına doğru güzel bir yolculuk olacak. Evet, sağdan peronlara bir çıkalım biz. Esenler Otogarı'nı da özledim bayağı. Esenler'i özledim. Bu modu yapanın eline koluna sağlık, gerçekten tıpkısının aynısı olmuş otogar. Gerçekten de bu şekil böyle karmaşık bir şeyi var. Otobüs dolu her yer. Otobüs cenneti diyebiliriz. Evet, buradan sağdan yukarı çıkacağız. Şu çıkışı falan da aynı gerçek hayattaki gibi yapmışlar birebir yani. Bu otobüsün peronlara çıkışını seviyordum en çok. Evet, sağdan ne oldu lan? Gizli duvar falan mı var? Bir yere mi çarptı araba? Bakalım, göreceğiz. Bir şey yok ortada. Demek ki gizli duvar falan var. Şöyle geri gelelim. Otobüsün sesi falan, efektler gerçekten muhteşem. Evet, önümde duvar var. Çarptım yine. İnşallah full kapalı değildir burası yani. Evet, şu an girdi. Sıkıntı görünmüyor. Aha, direksiyon <laughs> şeyi derecesi şaştı. Telefon, eski telefon kullanıyorum şu an, ondan dolayı oluyor. Hassasiyeti de biraz anlıyorsunuz, görüyorsunuz zaten. Böyle tırtıklı kasıyormuş gibi dönüyor direksiyon. Bazen şaşma yapıyor falan. Benim diğer telefonda öyle değildi. O da arızalandı maalesef. Yaptırmadım da, sensörü arızalanmıştı.
O da eskiydi ama iyi bir telefondu. Sağlam telefondu. Hani yaptırmaya fiyat olarak değmez dedim o. İşimi görüyor. Sadece sensör bozuk, o yüzden şu an çekim telefonu olarak kullanıyorum onu. Direksiyon kamerasını o telefon çekiyor. <clears throat> Evet, metro tesisinden sonra, tesisi diyorum ya, perondan sonra, evet burada Uludağ peronumuz göründü. Girelim şöyle bir. Pamukkale'nin yanına, Uludağ'ın da yanına, ikisinin arasına girdik. Tamamdır. Park frenini çekelim. Aracımızı istop edelim. Haydi bismillah, yolcularımızı aldık. Yola koyulmaya hazırız. Evet, geri geri geliyoruz. Bayağı da otobüs var buralarda. Bayağı kalabalık bir gün. Hava da güzel İstanbul'da. Sıcak güneşli bir günden selamlar, saygılar. Bu arada Ali Osman Ulusoy'un peronunu değiştirmişler.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Gerçekte de değiştirdiler mi acaba onu bilmiyorum ama başka bir yere almışlar peronu oyunda. Evet, İstanbul 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'ndan çıkışımızı yapıyoruz. 14 euro ücretimizi ödedik. Selamımızı verelim.
Düz ilerleyin.
Evet dostlar, Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlandık. Otoyolda ilerliyoruz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru yol alıyoruz şimdilik. Avrupa yakasındayız halen daha. Anadolu yakasına geçeceğiz birazdan. Oo, bu arada dedim bu şey bana tanıdık geldi.
Tekrar hesaplanıyor.
Baktım mola şeyi. Gireyim buraya tesise dedim.
Sağdan devam edin.
Gerçekten de benzetmişler. Kuzey Marmara Otoyolu'nda sağlı sollu böyle köprüye varmadan molanın tesisleri oluyor. <clears throat> Bir gireyim dedim, merak ettim. Haritada güncel güzel bir harita. Oyuncuyuz biz modun.
Ellerine kollarına sağlık, emeklerine sağlık gerçekten. Güzel modlar ortaya koyuyorlar. Evet, o da yeri Kemerburgaz falan. O civarlardayız şu anda. Otobüse 100 diyor. Tıra 90, taksiye 120. Ama o güncellendi şu an. 140 diye biliyorum ben Kuzey Marmara Otoyolu'nda. Bazı yerlerde 130. Eskiden hep 120 idi maksimum. Yerine göre değiştirdiler artık. Kimi yerde 130, kimi yerde 140 falan. Daha da yükseğini görmedim. Araç da akıyor maşallah.
Sağdan devam edin.
Gidişi süper. Man Lions Coach. Güzel de bir esnemesi var aracın. Süspansiyonlar muhteşem. Retarder de var. Güzel bir sesi var ama tam duyulmuyor böyle. Evet, köprünün üstünü gördüm şu an. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün üst kısmı, zirvesi görünüyor. <clears throat> Evet, yanlışlıkla sinyale <laughs> bastım. Retarderi kapattım. Hız sabitledim şu anda 100'e falan. Retarder açıkken hız sabitlenmiyor. O yüzden kapattım. Şöyle köprüden 100'le geçeyim istedim. Tadını çıkara çıkara. Of, şu otobüsün köprüde böyle salınım yapıyor ya. Yukarı aşağı böyle oynuyor. İşte o efekti çok seviyorum. Farklı açılardan da göstereyim şöyle size. Belki Instagram'a böyle paylaşabilirim. Gerçekten mod yapımcılarının emeğine sağlık. Birebir yapmışlar neredeyse köprüyü. Ben bu köprüden bayağı geçtim. O yüzden biliyorum hani şeyini falan. Helal olsun valla.
Bu haritaya şey de eklenseydi oradan da bir sefer yapacaktım. Bu Çanakkale Köprüsü yapıldı. Oradan da bir geçerdik yani, bir Çanakkale seferi yapardık İstanbul Esenler'de. Oradan da bir geçmiş olurduk. Güzel bir video olurdu yani. Köprüyü de görmüş olurduk. Evet. Ufak bir trafik oldu burada. Hadi yavrum yürüyün. Hız sınırı 80'miş burada. Şu an 100'e çıktı, bakalım basacak mı? Evet, hızlandı. Sağ şeride de girdi. Sağ olsun. Biz de biraz basalım. Evet, bir retarder çekildi. Evet, ilerimizde İstanbul Dudullu Otogarı var. Oraya da bir gireceğiz. Oradan da yolcularımızı alacağız.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sonrasında non-stop Balıkesir'e doğru geçeceğiz artık.
Sağa dönün.
Güzergahımızda bir köprü daha var. O da
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
neydi lan? Osman Gazi mi? Orhan Gazi mi? Karıştırıyorum ismini. Orhan Gazi'ydi galiba. Orhan Gazi Köprüsü'nden de geçeceğiz. Oradan Bursa, sonra Balıkesir. Evet, peronumuza girdik. Evet, yolcular alındı. Perondan çıkışımızı yapalım. Yollar bizi bekler. Gidecek daha çok yolumuz var. Selamlar olsun size. Selamlar sizin, yollar bizim. Evet, bir tane DAF geliyordu. Gelmeden bir geçeyim ben. Biraz yavaşlattık kendisini ama olsun. Olacak o kadar.
Evet dostlar, Gebze taraflarındayız şu anda. Evet, Osman Gazi Köprümüz görünüyor. Of of, salındı. Yol tutuşu kötüleşti. Şeye de tosladık biraz. Evet, Osman Gazi Köprümüz. Değişik bir ışıklandırması var. Rengarenk bir aydınlatmaya sahip. Gerçekte de böyle miydi? Tam hatırlayamadım. Bir 6 defa falan geçtim bu köprüden de. Bursa'ya, Yalova'ya giderken falan. Bu köprünün yapılması gerçekten iyi oldu. İstanbul'dan mesela Yalova'ya ya da Bursa'ya gitmek için ta Sapanca'yı falan dolanmak gerekiyordu. Haliyle yol da uzuyordu. Onun yerine böyle köprüyle kestirmeden kısa yoldan zamandan da tasarruf ederek güzel bir seyir gerçekleştiriyoruz artık. Abi bunun dışında bir de şey vardı. Köprüden ziyade o köprünün oralara yakın feribot vardı galiba. Aynen. Feribotla da Yalova'ya geçtiğimi hatırlıyorum. O zaman köprü yoktu. Ya Sapanca'yı falan dolanacaktınız otoyol üzerinden ya da Yalova'dan Gebze'den falan feribota binecektiniz. Öyle Yalova'ya geçiş oluyordu. Bir 4 defa falan da feribotla geçtiğimi hatırlıyorum. O zamanlar daha çocuktum. 10 yaşlarında falan vardım herhalde. Yani köprüden ziyade feribotla daha güzel oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Oo sen ne, oha oha. <laughs> Eyvah eyvah. Huhu. Aracı kurtardık vallahi.
Sağa yattı, sola yattı. O adam hiç iyi yapmadı. Tam ben sol şerit açıldı diye oraya girecektim. Baktım hemen o da sinyal koyar koymaz girmeye başladı. Hızım da yüksek tabii. Yapacak bir şey yok dedim. Vur. Ne olacaksa olsun artık dedim. İyi de kurtardık ama çok şükür karşı taraflara falan uçmadık. Takla makla atmadık. Bu da değişik bir macera oldu. Bu da Instagram'a bir kesit olarak paylaşabilirim belki. Evet, araç bayağı yola gidiyor. 152 ile gidiyoruz şu an. Maksimumuz bu. Daha fazlasını göstermedi bize. 152 falan. Şu an bir düşüyor ufaktan. Hafif bir rampa zaten bura.
Düz
Evet, Bursa, Balıkesir, İzmir. Biz doğruca dümdüz Balıkesir'e gidiyoruz. Evet, petrol ofisi var sağımızda, solumuzda. Yakıt kritiğimiz yok şu an için. Yakıtta rahatız. Bayağı yakıtımız var. Şöyle sizi bir sollayalım. Siz gidin 90-90, ben 120-130 kaptırıyorum vallahi. Evet. Balıkesir'e varmamız da yakındır artık. Evet dostlar, Balıkesir nüfus 119.000 falan mıydı? 1 milyon küsür müydü?
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tam göremedim, biraz hızlı geçtik. Evet, Balıkesir'imiz keşfedildi. Evet, ileride solda geldik.
Yorulduk ama değdi.
Buraya da bir duba gibi bir şey koymuşlar. Böyle geçeceğiz herhalde.
Aa, direksiyonun turu bozuldu. Yoksa dönerdi tekte. Ufak takılmalar da oluyor, görüyorsunuz. Telefon kaynaklı yani. Gecikmeler ağ kaynaklı olabiliyor. Titremeler falan telefon sensörüyle alakalı. Evet, çok şükür geldik dostlar. Balıkesir'de inecek yolcularımız, son durağımıza Balıkesir'imize geldik. Uludağ seyahat iyi yolculuklar diler herkese. Evet dostlar, bir sonraki videomuzda, maceralarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.